Merhaba, ben Burak Serin. Amazon'da 1000 dolarınızı 80 günde nasıl 1600 dolar yaparsınız? Gelin bakalım. Seçtiğim ürün benim bizzat kendi satışını yaptığım ürün. Avustralya'da ortalama bir ürün. Performansı ortalama seviyede, kötü değil, iyi de değil. Daha iyi ürünlerim var, daha kötü ürünlerim de var. Güzel bir örnek olsun diye ortalama bir ürün seçtim. Satışlarımız tabii Amerikan doları değil, oradaki Avustralya doları ama hepsi aynı bazda olsun diye Amerikan doları üzerinden gideceğim. Ben bu ürünü 32 Amerikan dolarına satıyorum Amazon Avustralya'da. Bu ürün için yaklaşık 10,5 dolarlık bir fulfillment fee benden alıyor Amazon. Yani bu hem depolama hem de nakliyeye denk gelen ücret. Bu ürünün bir tanesinin satışı için yaklaşık 1,5 dolarlık bir reklam maliyetim var. Ve ürünün bana maliyeti, yani malzeme artı nakliye, Amazon deposuna kadarki olan nakliye maliyeti 12,5 dolar. Dolayısıyla bana bir tane ürünün satışından 7,5 dolarlık bir kar kalıyor. Şimdi toplam 1000 dolarlık bir bütçemiz olduğunu varsaydığımızda bir tane ürünün maliyeti 12,5 dolardı. 80 adet ürün alabiliyoruz. 80 adet ürünün de bir tanesinin karı 7,5 dolar olduğu için toplam karı 600 dolara geliyor. 1000 dolarımızı 1600 dolar yaptık. Bakalım bunun için kaç gün harcadık? Onu inceleyelim. Sipariş hazırlama süresi 15 gün. Bu sipariş hazırlama dediğimiz süreç siz ödemeyi yaptıktan sonraki üretim periyodu. 15 günlük bir süreç sürecektir yaklaşık. Ardından nakliye süresi, Amazon deposuna nakliyesi yaklaşık 25 gün olarak öngörebiliriz. Bu ürün günde 2-3 tane satıyor. Ben 2'den örnek göstermek istedim. Biraz daha düşükten gösterelim. Dolayısıyla 80 adet ürünümüz vardı. Günde 2 tane sattığı senaryoda toplam 40 günde ürünlerimiz tükenecek. Yani bu operasyon için kaç gün harcadık? Bir kere daha baktığımız zaman 15 gün sipariş hazırlama süresi, 25 gün nakliye süresi, 40 günde ürünlerin satılma süresi, toplam 15, 25 ve 40'ı topladığımızda 80 gün yaptı. 80 günde 1000 dolarımızı 1600 dolar yaptık. Güle güle harcayalım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.